Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar bu akşam aklınızdaki kişilerle ilgili deste seçmeli bir açılım paylaşacağım. Özellikle konumuz iletişimsiz olanlarla ilgili. Çok böyle uzun uzun açılımlar olmayacak. Aklınızdaki kişiyle, yani iletişimsiz olduğunuz o kişiyle durumunuz nedir? Düşünceleri, duyguları ve tabii ki bir iletişim gelir mi? Onun cevabını arayacağız. Arkadaşlar destelerimi şu şekilde oluşturdum. İki tane I Ching kartım var. Ee, bakın bu turuncu bir kart. Böyle üzerinde e, spiral gibi, koç e, boynuzu gibi bir desen var. Diğerinde de e, mavili, sarılı, şöyle üzerinde güneş e, hani doğuyormuş gibi. <laughs> Aslında biraz yeşiller de var kenarında. Böyle bir kart. Şimdi iki tane I Ching kartından, bu desteden hangisine ruhen çekiliyorsanız ikisinden birini seçin. Şöyle minicik bekleyeyim. Seçim yapmak için tabii ki videoyu da durdurabilirsiniz. Ben şu turuncu olandan başlayacağım. Haydi bakalım, niyetimizi alalım. En doğru bilgileri kolektifin hayrına, şifasına almaya niyet ediyorum. Şimdiden niyete dahil olmak, alma verme dengesini korumak adına abone olan ve beğeni yapan herkese de teşekkür ediyorum. Peki haydi bakalım. I Ching kartımı en son açacağım. Özellikle iletişimle ilgili enerjiye oradan bakacağım. Şimdi arkadaşlar, bu ilk desteği seçmiş olan sevgili dostlarım, bir kere bu kişinin çok fazla aklındasınız ve e, sizi gözlemliyor. Yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, İletişim yok ama e, bir takip, bir stoklama var. E, ve e, kafasında sürekli bir şeyleri tartıyor. Kendi içerisinde bir mücadelesi var ama iletişim kurmaktan kesinlikle korkuyor, onu söyleyeyim. Size çok değer veren bir kişi bu. E, karşılıklı duygular paylaşmışsınız veya paylaşmayı çok istiyor bu düşüncede. Evet, seninle e, bir araya gelmek, iletişim kurmak, yüzleşmek ya da eskiden olduğu gibi duygular paylaşmak istiyorum ama acaba diyor, yani acaba bunu tekrar yapabilir miyiz? Çünkü ciddi ikilemleri var bu kişinin. Birincisi, e, bakın size değer veriyor, bu konuyla ilgili bir şüphe yok. Burada sizin kendi özdeğerinizin çok yüksek olduğunu görüyor gözlemlediği zaman. E, ve acaba diyor, o bana artık değer veriyor mudur?
E, ya da bu konuyla ilgili mücadele versem güzel şeyler yaşanabilir mi, yakalanabilir mi? Ee, arkadaşlar e, çok büyük çekinceleri var bu kişinin iletişim kurmakla ilgili. Yani eskisi gibi bir yakınlık, bir paylaşım, sizin ona değer vermeniz, bunların yaşanıp yaşanamayacağına dair sürekli bir izleme var. Sürekli bir gözlemleme var. E, ve bu insan bakın kesinlikle bir iletişim, bir adım atma niyetinde ama konuyla ilgili, yani ilerleyişinizle ilgili e, bu insan cesaret edemediği bazı durumlar olduğunu dile getiriyor. E, bir kısmınız için de şu da olabilir, bakın kolektif bir bakım. E, hani ben senin için çaba gösteririm, belki bir iletişim kurarım ama bunun devamı gelir mi? Bundan sonraki süreçte, yani iletişim kurduğum ve kurduktan sonraki süreç diyeyim daha doğrusu, e, nasıl ilerleyecek? Onun sonrasında bir çaba gösterebilecek miyim? Etkili adımlar atabilecek miyim? Bunlar açıkçası beni korkutuyor. Sana değer veriyorum ama ikilemlerim çok fazla diyor. Duygularda ve düşüncelerde bunlar geldi. Peki arkadaşlar, bir iletişim olur mu? Bakalım. Arkadaşlar aranızda iletişimsiz duran bir durum varsa evet, bu kesinlikle değişecek. Ee, burada konu bu şekilde devam etmeyecek. Bir iletişim gelir mi? Bu kişiden bir kere kesinlikle bir iletişim gelir. Onu söyleyeyim. Burada ikili vadeler çok gelmişti. Bakın burada da gelmiş. Ee, buradaki ikili vade yalnız bana öyle çok şey gibi de gelmedi açıkçası. Hani iki ay sonra bu insan iletişim kurar gibi bir durum değil. Burada sanki şöyle bir şey var. Ya iki hafta ya da ayın ikili tarihleri sizin için çok önemli olacak gibi görüyorum ben. İki aylık bir süreç olarak nedense hissetmedim. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Evet, e, burada aranızdaki durum belki bir süre daha bu iletişimsizlik kendini devam ettirebilir. Bu kişi korkuları yüzünden sizinle iletişim kurmayabilir. Ama onun sonrasında yine de aranızdaki durumda bir değişiklik. E, belki sizin ona yansıttığınız enerjide daha esnek bir durum olacak. Buna istinaden de bu kişi bir süre daha iletişimsizliğini devam ettirdikten sonra evet diyor, bir iletişime geçeceğim. Burada bir güce gelme var arkadaşlar. Korktuğu bir şey var. Cesaret edemediği bir durum var. Anın enerjisini bu insan yakalayamıyor. Yani bir süre daha geçtikten sonra sanki bir değişim yaratabilecek.
Arkadaşlar şifa olsun, bir iletişim gelir. Ee, çok uzun bir zaman olarak hissetmedim. Dediğim gibi ortalama bir vadede bu insandan iletişim gelir. Ama bu insan çok fazla korkuyor, çekiniyor. Olumlu sonuçlar alamamaktan çekiniyor. Birinci destenin enerjisi bu şekilde geldi. Peki aldık, kabul ettik. İnşallah en hayırlısıyla gerçekleşir. İkinci desteğe geçelim. Arkadaşlar şu mavili, üzerine böyle güneş doğmuş gibi olan I Ching kartımızın ikinci destenin enerjisine bakalım. Bir iletişim gelir mi? Düşünceler, duygular neler? Tabii ki on, onunla başlıyoruz. Bakın iki tane özlem kartı geldi. Çok özleyen birisi var arkadaşlar. Bu insanın en belirgin duygusu ne derseniz, çok özlüyorum seni. Aramızda ruhsal bir bağlantı var. Bizim e, paylaştığımız anılarımız var. Bakın burada ilişki ister e, aktif olarak hani yaşanmış olsun ya da yaşanmamış, hiç fark etmez. Bu insan paylaşımlarınızı özlüyor. Geçirdiğiniz süreci, o e, aranızda e, yaşanmış olan duyguların, durumların yarattığı hatıraları çok fazla aklına getiriyor. Ancak şu anda sessiz kalmak istiyor. Bakın anın enerjisine diyor ki sessiz kalmak istiyorum, yalnız kalmak istiyorum. Kendi mücadelelerim var, hayatımda çok zorlandığım meseleler var, uğraştığım başka insanlar var. Ama seni o kadar fazla özlüyorum ki ve seni ben çok beğeniyorum zaten. Sen benim hayatımın e, yıldızısın. E, gerçekten beni çok etkileyen, e, benim hayatımda bir şans, bir fırsat olarak gördüğüm, ruhen kendimi çok yakın hissettiğim bir kişisin. Seni oldukça özlüyorum. Ancak şu an sessiz kalmak, yalnız kalmak bana daha iyi geliyor. Çünkü başka mücadelelerim var. E, ve bir miktar arkadaşlar e, sizden gizlemeye çalıştığı belki şeyler de var. E, şimdi kolektif bir bakım. Özellikle kendi hayat alanındaki bazı durumları yansıtmamak için size de e, burada bir maske takıyor. Geri plana kendini itmiş olabilir. E, burada ama e, dediğim gibi bu insanın bir özlemi var. E, ve bakalım arkadaşlar bu kişinin özellikle iletişim konusundaki adımı ne olur? Burada mesela iletişim kurmama sebebini çok net anlattı. Bazı sıkıntılarım, uğraştığım problemlerim ve çevremde beni rahatsız eden kişiler var ama ben seni zaten çok özlüyorum. Şu anki ruh halim sadece geriye çekilmiş, iletişimsiz bir halim var diyen e, ve duygu yoğunluğu yüksek olan bir deste burası. Peki bakalım ne diyecek? İletişim kuracak mı? Evet, atılım diyor. Yani bir iletişim kuracağım diyor. Zaten diyor aramızda bir e, bakın ruh eşi bağlantısı demiştim. Aramızda geçmişten gelen zaten bir bağlılık var.
Birbirimize karşı bir yakınlığımız var. E, ve bu konu evet böyle devam etmeyecek diyor. Ve bu insan şunu söylüyor. Yani e, biliyorum şu an yalnız kalmam, sessiz kalmam seni rahatsız ediyor ama lütfen sabret. Lütfen kalbini dinle. Sana olan duygularımı zaten biliyorsun ya da hissedeceksin. O yüzden e, ikimizin arasındaki o duygusallığı, o bağlılığı hissetmeni, buna güvenmeni istiyorum ve kesinlikle bu konuyla ilgili bir ilerleme olacak, bir iletişim olacak diyor. Şimdi şöyle bir bakayım zamansal olarak. Arkadaşlar burada bir Haziran enerjisi var. Çok net söyleyeyim. Fazla bir zamanı yok. Yani en, en geç, e, sesim bu arada çok kötü, kusura bakmayın. Biraz böyle hem hava değişiminden dolayı hem işte danışmanlıklarım yoğun vesaire derken arada böyle detone <laughs> oluyorum, kusura bakmayın. Burada bir Haziran enerjisi var. Ee, Haziran ayına e, girmemizle beraber bu kişinin iletişim isteği artacak. E, birinci deste biraz zaman vermişti dediğim gibi, e, hani evet orada da belki böyle çok yüksek değil, ortalama bir zaman öngörmüştük ama buradaki enerji daha kısa arkadaşlar. Bakın Mayıs ve Haziran, yani e, Mayıs bit, biter bitmez e, belki bir iletişim, hatta Mayıs bitmeden Haziran'a geçmek üzereyken, yani önümüzdeki günlerde bile bu insandan bir iletişim alabilirsiniz. İkinci deste, hızlı bir iletişim görüyorum. Yakın bir zamanda gelecek bir iletişim görüyorum. Bu insanın özlem duygusu çok fazla. Şu anda belki kendisiyle ilgili mücadeleleri, sıkıntıları var ama e, kesinlikle diyor yakın bir süreçte seninle bir iletişime geçmek istiyorum. Lütfen sabırlı bir şekilde beni bekle diyor. Arkadaşlar şifa olsun. Birinci deste ve ikinci deste, İkisinde de ben bir iletişim gördüm. Benim bakımlarımda ikisinden de iletişim gelecek. Birinci destedeki süreç biraz daha uzun. İkinci destede çok kısa vadede bir iletişim geleceğini görüyorum. İki destenin de iletişimleri ve yaşayacaklarınız sizin için en hayırlısı olsun. Şifa olsun. Öpüyorum sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah her şey dilediğiniz gibi gerçekleşir.